Yardımcı olabilirsin. Kitap alacaktım.
Tabii.
Şöyle.
Tamam canım. Bu da Büyükşehir Belediye'mizin size hediyesi. İçerisinde hem kitap ayracı olarak kullanabilirsiniz hem de doğayı korumak için size Büyükşehir Belediyesi'nin vermiş olduğu çiçek tohumları.
Sağ olun abi.
Şundan, evet, bir tane de bundan verelim sana. Büyükşehir Belediye'mizin size hediyesidir. Kitap ayracı olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca içinde çiçek tohumu var. Bunu da yine kullanabilirsiniz. Rica ederim. Güle güle.
Sosyal Bilimler Lisesi 12. sınıf öğrencisiyim. Kütüphaneyi sürekli kullananlardanım, özellikle okul çıkışlarında cumartesi pazar da açık olmasıyla birlikte 7 gün açık olması çok güzel bir özellik. Sene başından bu yana kullanıyorum ve buranın ortamı çok güzel. Arka tarafında kafeteryası var. Sunduğu çalışma ortamı imkanları da gerçekten çok iyi. Hijyen açısından da aynı şeyleri söyleyebilirim. Uzun zamandır kullanıyorum. Bugün de kitap alacaktım. Kitap alırken de görevli arkadaşımızın verdiği hediye de çok dikkatimi çekti. Hem kitap ayracı olarak kullanılabiliyor. Ardından toprakla kavuşturduğunuzda da çiçekler açıyor. Gerçekten çok güzel bir hediye. Belediyemizin de hem böyle bir hizmet hem de bu hediyeyi vermiş olması beni çok sevindirdi. Çok teşekkür ederim.
Yüksek lisansımı yeni bitirdim. İnşallah dil hazırlanmak için bu kütüphaneyi kullanıyorum. Bugün kütüphaneye geldiğimde çok ilginç bir hediyeyle karşılaştım. Kütüphane haftası ayrıyeten. Bir tane hatta söylüyor Parklar ve Yeşil Alanlar Daire Başkanlığı, Büyükşehir Belediye'miz bir tohum verdi. İlk defa bu şekilde bir tohum gördüm. Herhalde bunu toprağa koyup üzerine su koyacağız ve sonucu bekleyeceğiz. Ben de merakla nasıl bir şey çıkacağını merak ediyorum. Ayrıca çok teşekkür ediyorum bize bu hediyeyi düşünenlere ve burada çaba gösterenlere.
12. sınıf öğrencisiyim. Bu kütüphaneye her gün geliyorum ders çalışmak için ve gerçekten çok güzel bir ortam. Daha sonrasında kitap alırken böyle bir tane ayraç verdiler. İlginç bir ayraç. Önce kitap olarak ayracı kullanacağım. Daha sonrasında toprakla buluşturacağım. Bu şekilde.